Esselamu Aleyküm. Tarih 7 Haziran 2023. Yer Uganda'nın Bucuri şehri. Bukoli okulundayız. Bukoli Kolej'deyiz. Kalaycı Derneği olarak bugün kesim faaliyetlerimizi, kurban hazırlıklarımızı hızlı bir şekilde devam etmek için Bucuri şehrine geldik. Bukoli Kolej'e geldik. Kesim yerimizi tekrardan incelemek için. Biz buraya her sene geliyoruz. Her sene kurbanlarımızı Kurban Bayramı'nda bu bölgede, bu okulda gerçekleştiriyoruz. Bu okulun her tarafı tellerle çevrili, dört alanında. Çok büyük bir alan. Gördüğünüz gibi buradan başlıyor. Bu şekilde devam ediyor. Şu gördüğünüz ormanlık alanda yine okulun içinde çitlerin arasında, kapalı alanın içinde kalıyor. Bu şekilde devam ediyor. Şu gördüğünüz binalar ve bu tarafta da yine okul ana kapı bulunmakta. Biz buraya geldiğimizde her yer yemyeşildi. Her yer yemyeşildi. Fakat buraya kesim alanı haline getirmek zorundaydık. İlk önce bu bölgeyi kazdık. Kazdıktan sonra betonumuzu döktük ki kurbanlarımızı bu şekilde tertemiz bir şekilde sıralayabilelim. Yan yana yatırabilelim sıralayarak. Ve kurban kesimlerini tek tek gerçekleştiriyoruz. Kurbanlarımız kesildikten sonra bu kanalda akan kanlar şu ileride gördüğünüz çukura doğru yönelmekte. Bu tabi her sene geldiğimiz için buraya şimdi o içindeki çukurun içindeki otları yolmak zorundayız. Biraz daha derinleştirmek durumundayız. Biz her 10 hayvanımızı burada sıralıyoruz bir tur için. Kesimi yaptıktan sonra burayı yıkıyoruz tekrardan tertemiz hale getiriyoruz. Sonra ikinci kesime temiz bir şekilde kurbanlarımızı hazırlayabilmek için bu şekilde burayı tertemiz halde tutuyoruz. Bu bölgede kestiğimiz kurbanlarımızı tam bir saat olmak için bu bölgede kestiğimiz hayvanlarımızı ileride işkembe çukurları yapıyoruz. Kurbanlarımızın içinden çıkan işkembelerin içindeki kirli kısmı o işkembe çukurlarının içinde döküyoruz. Kurban bayram süresince, kesim sürecinde bütün işkembeleri o çukurlara boşaltıyoruz. Yani etrafa saçmıyoruz. Kurban kesimimizi bitirdikten sonra bu çukurların üzerine toprakla kapatıyoruz. Toprakla kapattıktan sonra orayı kimyasal maddelerle güzel bir şekilde dezenfekte hale getiriyoruz ki sinekten, böcekten, mikroptan, bakteriden uzak kalıp hastalığı önlesin, hastalığa mani olalım diye. Bu şekilde burayı bulduğumuzdan daha temiz bir şekilde bu okulun idarecilerine okulumuzu teslim ediyoruz. Biz Kalaycı Derneği olarak hazırlıklarımıza heyecanla, süratli bir şekilde devam ediyoruz. İnşallah Kurban Bayramı'nda yine burada olacağız. Sizlerle beraber olacağız. Allah'a emanet olun. Dualarla selamlar.